الوفد التركي إلى ليبيا برئاسة وزير الخارجية التركي السيد أوغلان.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun başkanlığındaki Türk heyetinin Libya ziyaretinden memnuniyet duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Libyalı kardeşlerimizin ve İslam aleminin mübarek Ramazan ayını bir kere daha tebrik ediyorum. Bugün Milli Savunma Bakanımız, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanımız ve AK Parti Dış İlişkilerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız ve geniş bir heyetle kardeş Libya'da olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu ziyaretimizin amacı, güçlü bir heyetimizle geldiğimiz bu ziyaretin amacı kardeş Libya'ya, Başkanlık Konseyi'ne ve Milli Birlik Hükümeti'ne olan desteğimizi bir kere daha yinilemektir. Önce gelir gelmez Başbakan Dibeybe ile heyetlerimizle birlikte görüşmemizi gerçekleştirdik. Daha sonra Dışişleri Bakanı Necla Hanım'la beraber yine kendi heyetimizle ele aldığımız konuları daha detaylı bir şekilde görüşme imkanımız oldu. Libya ile 500 yılı aşkın tarihi, kültürel, beşeri bağlarımız var ve batısıyla, doğusuyla, güneyiyle Libya bizim için mukaddes bir ülkedir. Ve Türkiye olarak Libya'nın bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığı ve siyasi birliğinin muhafazasını her zaman ilke edindik ve önem veriyoruz. Biz kalıcı barış, istikrar ve refah için yoğun bir çaba sarf ettik ve Libya halkının ve meşru hükümetlerinin zor dönemlerde daima yanında yer aldık. Trablus'a saldırılar karşısında Libya'nın meşru hükümeti bazı ülkeleri biz dahil davet etti ve sadece bu çağrıya Türkiye olumlu cevap verdi. Güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında Libya'ya sağladığımız destek iç savaş, kardeş kavgası ve insanlık dramını önledi. Desteğimiz önce ateşkesin sağlanmasını gerçekleştirdi ve yine özellikle bugün Başkanlık Konseyi ve Milli Birlik Hükümeti'nin kurulmasına da önemli bir fırsat vermiş oldu. Biraz önce bahsettiğim mutabakat zaptı çerçevesinde burada eğitim ve yine danışmanlık desteği veren meşru mevcudiyetimizle bu ülkedeki yabancı para karşılığı savaşan grupları eş tutmaya çalışanlar var. Ve biz Ankara'daki yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısında bu mutabakat zabıtlarına ve anlaşmalara sadık kaldığımızı bir kere daha teyit ettik. Şimdi görev başındaki hükümetin Tüm Libya'ya ve Libya halkına hizmet götürme konusunda çabaları var. Türkiye olarak bu çabaları da destekliyoruz. Bugün deniz yetki alanları anlaşmamızı ve bundan sonra atacağımız adımları da birlikte ele alma imkanımız oldu. Ayrıca ekonomik işbirliğimizi, Libya'daki yatırımları ve ikili ticaretimizi de görüştük. Sayın Başbakan Dibeybe İstanbul'da firmalarımızla görüşmüştü. Şimdi özel sektörümüzün Libya'ya tekrar gelmesi, dönmesi konusunu da birlikte değerlendiriyoruz ve bu konuda birlikte çaba sarf ediyoruz. Ve bu yıl içinde yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısının ikincisini ve Karma Ekonomik Komisyonu toplantısını gerçekleştirmek konusunda mutabık kaldık. Necla Hanım'ın da söylediği gibi Libya'nın Covid'le mücadelesine de destek veriyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Libya Dostluk Grubu oluşturuldu ve bir büyükelçimiz, emekli bir büyükelçimiz, Libya'da diplomat olarak çalışmış Denizli Milletvekilimiz Ahmet Yıldız Dostluk Grubu Başkanı oldu. Libyalı kardeşlerimizin iyi ve kötü günlerinde yanlarında olmaya devam edeceğiz ve önümüzdeki süreçte karşılıklı ziyaret ve temaslarımızı yoğunlaştıracağız. Ve Haziran ayının ikinci haftasında gerçekleştireceğimiz Antalya Diplomasi Forumu'nda Necla Hanım'ı ağırlamaktan, Antalya'da, benim şehrim Antalya'da misafir etmekten de mutluluk duyacağız. Çok teşekkür ediyorum.
شكرا جزيلا.
Şükran cezilen.